My love, içim dışım havayla havayla.
Yıllar sonra Gecenin Ucunda dizisinde beraber kamera karşısına geçen Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çifti bir derginin 10. yaş günü partisine katıldı. Atagül, geçen yaz Serkan Çayoğlu ile başrolü paylaştığı Ah Belinda filminin yakında seyirciyle buluşacağını söyledi.
Zaten var olan Atıf Yılmaz'ın çektiği ve Müjdat'ın oynadığı bir filmdi. Biz de bir cesaret gösterip bunu tekrardan çekelim dedik. Biraz daha günümüze uyarlayalım dedik. Bakalım o da herhalde yakında çıkacak. Aşırı heyecanlıyım. Benim için çok büyük bir onur yani Ah Belinda'yı tekrar hayata geçirmek falan. Bakalım yani ben de heyecanla ve merakla bekliyorum.
Kadir Doğulu, televizyondaki reytingleri beklentiyi karşılayamayan Gecenin Ucunda dizisinin yurt dışı satışlarının çok iyi gittiğini açıkladı.
Biz çok heyecanlıyız. Elimizden geleni yapmaya gayret gösteriyoruz. Muazzam bir kalabalık ekibin çıkartmaya çalıştığı güzel bir içerik oldu. Umuyorum ekranlarda kalmaya ve devam etmeye gayretle iştirak edecek. Galiba yurt dışında o kadar güzel alıcı bulmaya başladı ki bizi memnun etmeye başladı. Yurt dışındaki bu başarısını Türk televizyonlarındaki ekranlarda da görmeyi ümit ediyoruz.
Doğulu, günü değiştirilen diziyle ilgili seyirciden destek istedi.
Benim bir ricam var. Ben bu halkın içerisinden doğmuş ve halkın arasında kalma çabası içerisinde kalan birisiyim. Ve bu idrakı yaşatmaya çalışıyorum. Benim burada halk tarafından desteğe ihtiyacım var.
Ünlü oyuncu Gecenin Ucunda dizisinin yaz sonuna kadar ekranda kalacağını da belirtti.
Bizim dizimiz içerik olarak, kalite olarak dünyada yer buluyor. Ve biz elimizden geldiği kadar 8 silindir bu işi ekranlarda tutmaya çalışıyoruz ve nahoş hiçbir durum yok. Daha 2 gün önce kanalda toplantıdaydık. Sevgili ortağım Erol Avcı bütün gücünü bu iş için kullanıyor ve çabalıyor. Biz ekranlarda yaza kadar kalma eğilimindeyiz ve ekranlara yaza kadar kalacağız ümidindeyiz.
Neslihan Atagül setlerde büyük bir özveriyle çalışıldığına vurgu yaptı.
Muazzam bir çaba var tabii ki. Herkes gerçekten elinden gelenin en fazlasını yapma gayretinde bulunuyor. Ben işleri iyi ya da kötü diye ayırmıyorum. Hepsinin karşılığını bulmasını ümit ediyorum.
Emek var.
Çünkü çok fazla emek var ve herkes gerçekten yani evine ekmek götürmenin derdinde bir noktada, anlatabiliyor muyum? Onun için ya bizim sette de keyfimiz çok yerinde, ekiple de aramız çok iyi, her şey çok yolunda.
Çok şükür.
Umarız artarak çoğalır tabii ki.
Birbirlerine aşkla bakan iki oyuncudan Kadir Doğulu, röportaj sırasında üşümesini istemediği eşine ceketini verdi.
O oradan gördü, sen buradan gördün ya, o yüzden.
Benim varoluş sebebim ve hedefim de o zaten. Çünkü onun o içinde yananı, o arzu ettiği ve göstermeye çalıştığı benim hayat gailem oldu. O yüzden bunlar umarım Herkes tarafından fark edilir.
Sevgilim, Dolduracaksın şurada. Ne oldu? Neden çıkarıyorsun?
Daha fazla olmaz, olmaz.
Üşümüyorum. Üşümüyorum, heyecanlandım.
Ateş parçası olmaz, olmaz.